Güzeller güzeli hocam. Kalem Suresi 42 ve 43. Ali İmran Suresi 24. Açıklar mısınız diyor inşallah. Baldırların açılacağı ve kafirlerin secdeye çağrılıp da gözleri düşmüş ve kendilerini zillet kaplamış bir halde buna güç yetiremeyecekleri günü düşün. Halbuki onlar sağlıklarında secde etmeye çağırıyorlar, buna yanaşmıyorlardı. Yani çok perişan olacaklarını Allah belirtiyor. Görünüşleri, baldırları iken çıplaklar.
Evet.
Tabi onlar çok küçük düşürüyor. Yani çıplak, üstlerine toz kaplamış. Çok çirkin ve kirli bir konumdalar.
Evet.
Secdeye kapanmak istiyor ama kapanamıyor. Yani çünkü sakat konuma getirilmiş.
Evet.
Bir kısmının başı arkaya çevrilmiş.
Evet.
Yani yüzü sırtını görecek şekilde. Gözleri görmüyor. Yani ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler.
Evet.
O perişanlığı söylüyor ayet. Yani Allah küçük düşürüp intikam almış oluyor.
Evet.
Evet. Çünkü bütün ömrü boyunca Allah'a haşa meydan okuyor kendi kafasınca. Bilmişlik yapıyor, üst perdeden konuşuyor. Ahirette aynı artistlik, arsız tavrı göstereceğini zannederken Allah müthiş bir acize düşürüyor. Bir de hava attığı adamlar da etrafında.
Evet.
O kendi üçkağıtçı arkadaşları, şunlar bunlar da etrafında. Onlar da perişanlar. Bakıyor hiç kimse kimseye yardım edemiyor.
Evet.
Hiç kimse kimseye dost değil. Daha önce dosttun. Daha önce koruyup kolluyordun. Paran pulun gitmiş.
Tabii.
Şöhretin de gitmiş. Efendim, değil mi? Ünvanın yok. Hiçbir şeyin yok. Her tarafı çıplak. Rezalet üst baş berbat vaziyette.
Evet.
Secdeye kapanmak istiyor o anda.
Evet.
Ama kapanamıyor. Düşüyor, kalkıyor. Yani vücudu müsait değil. Allah orada burnunu sürtmüş oluyor. Yani aşağılamış oluyor. O yaptığı enaniyet ve kibir yok olmuş oluyor.
Evet.
Evet.
O enaniyet ve kibrini Allah tamamen almış oluyor. Mesela cehennemden kaçmaya kalkıyorlar. Allah Müslümanları güldürmek için onların rezaletlerini göstertiyor. Mesela kaçmaya çalışıyor, devrilip düşüyor.
Evet.
Bir yerden boşluk bulduğunu zannediyor, oradan aşağıya devriliyor.
Evet. Maşallah.
Müslümanlar da <laughs> oturdukları yerden diyor Allah coşkuyla onlara gülerler diyor.
Evet.
Maşallah.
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 Evet.
Yani sürekli aptalca hareketler <laughs> yapıyorlar böyle. Halbuki cehenneme çıkmaları mümkün ama çıkacaklarını zannediyorlar. Yani var ya dünyada alışmışlar.
Evet.
Yani bir kurnazlık yapıp çıkabileceğini zannediyor. Tam kurtulacağını zannettiği anda tengerlenip oradan düşüyor, aşağılara <laughs> devriliyor. Bilmem ne oradan kurtulmaya. Yani sürekli bu tip bir rezalet içindeler.
Maşallah.
Müslümanlar da bunların halini gördükleri için yani çok şiddetli bir gülmeyle artık yani kriz tarzında bir gülmeyle onların haline gülüyorlar.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> <laughs> Allah oturdukları yerden onları gülerler diyor müminler diyor onları diyor.
Maşallah. Evet. İnşallah.
Özellikle enaniyetli tiplerin öyle rezil olmalarını Allah göstertiyor.
Evet.
Tabii çok komik oluyor. Enaniyetli bir tipin rezil olması çok daha komiktir.
Tabii ki.
Yani normal bir tiptense onlar çok daha etkileyici olur. Yani komiklik açısından.